Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle benim teyzemin bana verdiği eşyaları size göstereceğim. O zaman başlayalım. Ben cumartesi pazar e, Eskişehir'e gittim. Orada çünkü benim teyzem var. Ondan şimdi onun bana verdiği eşyalara bakacağız. O zaman hemen başlayalım. Böyle bir tane bir toka. Şöyle göstereyim. Benim sevdiğim toka modellerinden. Ya ben böyle çok severim. Bir takayım bakayım. Arkadaşlar bakın hasta haline bile ne bakın video çekiyorum. Gerçekten lütfen bir abone olun ya. Evet gerçekten güzel. Şöyle. Şimdi çıkartsam mı? Yok çıkarmayacağım. Ben buna onda on veririm. Bakın arkadaşlar yirmi bir abonede durduk. Lütfen beni seviyorsanız elli seksen aboneye bence getiririz diye ben düşünüyorum. Ya elli, yetmiş ya da seksen. Üçünden birisini lütfen getirelim. Şu abonemizi bir çoğaltalım. Lütfen bakın beni seviyorsanız ben yani hasta haline bile yani size video çekerim lütfen. İnşallah oluruz ama ben takipçilerimden bekliyorum. Ben buna onda on veririm. De benim teyzem bana verdiği şöyle beyaz göz kalemi. Mesela bana hiç kullanmamış gibi geliyor yani. Ben beyaz göz kalemleri çok severim. Ben yani bir dudağımın şurasına yaparım. Gözlerimi şu hat şey taraflarına yaparım. Ben buna onda on veririm. Bu da kaş rengi için ama ben aslında hiç kaşlarımı hiç böyle sürmem. <coughs> Hiç ben kaşlarımı böyle sürmem. Yani kahverengileştiriyor yani kaşlarımı. Ben yine de böyle tutuyorum yani. Saklıyorum yani atmıyorum. Yani ben hediyeme değer veririm. Bunu pek kullanmıyorum yani. Böyle bir far paleti.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki şurası boş. Çünkü neden boş? Aslında burada mavi vardı. E, çünkü ben onu birden alacağım diye birden o çıktı. Hepsi de yani dağıldı artık. Kullanmamam gerektiğini yani ben bildim. Onun için ben de onu attım. Şöyle şurada da bir aynası da var. Bakın şöyle. Kendinize bakmak istiyorum. <laughs> Şöyle. Şöyle. Ama onu bir ama teyzem bana bunu verdi. Yani bana hem de yani aslında bunu seviyordu yani. Tamam ama bana ver, ben yine de seviyorum ama sana vereyim dedi. Onun için ben ona e, hediyemi değer verdiğim için yani ben buna bir yedi veririm. yedi puan. Maskara. Burası neden bant yapmış hiçbir fikrim yok. Benim bir takıntım var yani. Mesela bir açtım mı? Şöyle bırakıp gidemem yani. Bunu iyice sıkmam gerekir. Yani mesela bir e, bir arkadaşım bir şeyi çok sıktırmıştır. O sıktırdığı şeyi açamam kendim onda onun bir üst katı daha kendi yaptığımda kendim açabilirim. Yani kendi sıktırdığım şeyleri açabiliyorum. Neyse videomuza geri dönelim. Şöyle bir mor maskara. Azıcık size süreyim. Şu gözünüze. Onda on. Ben kesin bunu denedim. Gerçekten çok tatlış duruyor. Ben onun için ben buna onda on veririm. Verdiğim makyajlar bu kadar. Şimdi takılara geçelim. Yani bir sürü takı verdi bana. Heh, bir de arkadaşlar şey söylemeyi unutmayayım. Şöyle de küpeler yaptırdım. Şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle bir küpeler yaptırdım. Gerçekten çok acıdı. Var ya hala da aradan bir iki gün falan geçti. iki üç gün falan. Üçüncü günü bugün. Bayağı geçti ve hala da acıyor. Rahat uyuyamıyorum. Yani çok acıyor diyeyim arkadaşlar. Gerçekten de acıyor ama ya. Böyle rahat yatamıyorum. Şu alt kısımlar gerçekten çok acıyor. Bir de küpe yaptırdığınızda şunu hep şöyle falan döndürün.
Şöyle göstereyim. İki, bir tane şuraya yaptıracaktım. Ama arkadaşlar maalesef çok acıdığı için dayanamadım artık. Ee, onun için ben bir tane yapmayı tercih ettim. Bunun üstüne bir iki ay falan böyle kalması gerekiyor. İki ay sonra istediğim küpelerden falan kendime alacağım. Böyle takacağım. Hani göstermiştim ya size. Bir tane küpe göstermiştim. Nerede ki o? Hemen bir saniye hemen bulayım. Nerede? Şuraya koyayım, getireyim şuraya. Nerede? Kayboldum ki acaba? Bilmiyorum arkadaşlar, bulamadım. Bir tane videoda takılarımı size anlattırıyorum diye bir tane video çekmiştim ya. İşte onu bir tane küpe göstermiştim, kurdeleli. İki ay sonra falan onu bulabilirsem, Allah nasip ederse onu takacağım. Bir ay sonra. Bana teyzem bana verdiği takılara bakacağız, bakacağız sizlerle. Aa, bunun burası çıkmış arkadaşlar, bir saniye. Bilekliği mi? Bu bileklik mi? Bu ne? Ben bunu pek anlayamadım ama. Ya düştü yine. Hemen bir saniye şunu hemencik takayım arkadaşlar. Şöyle takayım. Hı, taktım. Şöyle bir tane bileklik. Zor takılıyor. Çok değişik takılıyor bu. Gerçekten. Aşırı değişik takılıyor. Ben bunu bir anlayamadım. Çözemedim yani ben bunu. Şöyle bazı parçacıklarını çıkarabiliyoruz. Ben dedim ki bu bileklik mi? <laughs> Ne dedim? Dedi ki bileklik bana dedi. Aha, evet bakın şöyle bileklik. Çok güzel. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine. Çok güzel. Bazı parçacıklarını şöyle ayırabiliyorsunuz. Ben buna onda on veririm. Bu aslında bu takıyı çok beğenmiş. Onun elinde pek olmamış. Sıkışmış hep. Acıtmış. İçindeki al bu senin olsun dedi ve bana bol gelme şekline bakın. Nasıl bol. <coughs> altı veririm ben bunu. Pek yeşilimsi renkler sevmiyorum. Onun için ben altı verdim.
Bir tane daha bileklik. Şöyle hala hep bileklik gidiyoruz. Dursa. Heh, durdu. Da böyle bileklik güzel. Dokuz buçuk. Hmm. Birisini de nereden kırdım sizce arkadaşlar? Çünkü ben anlamıyorum yani. Takıların bazı boncukları eksik. Bir tanesi az, bir tanesi çok, bir tanesi az. Yani oradan kırdım puanını da. Ben öyle takıları pek anlamıyorum yani. Öyle yine hep bileklik gidiyoruz. Hiç kolye yok bu arada. Ama kendi aldığım takılardan kolyelerim var yani benim. Ama yani benim şimdi teyzem verdiklerinde kolye yok. Böyle bir bileklik buna. Buna da beş veririm. Hmm. Şu kutuda ne olduğunu ben hatırlamıyorum. Aradan iki gün geçmiş, kutuda ne olduğunu ben hiç... Dur bir saniye. Aklıma getireceğim. Bilmiyorum, açalım o zaman. İçinde kesin büyük şeyler var. Oo, içinden bayağı çıktı yani. Bu ne? Bunu anlamadım. Şimdi bunun ne olduğunu pek anlayamadım. Ben de bildiğim bir veriyorum yani. Küpe. Şu boncuklar olmasaydı daha iyi olabilirdi gerçekten. Bir şöyle böyle. Aslında bunun ortalarında büyük bir e, taş vardı. Bir tanesinde var, bir tanesinde yoktu. Yani ikisi de aynı olmasını ben seviyorum. Bir de şurasında bakın şurasında gri bir boncuk var ama bunda yok. Bunda çok az boncuk var, bunda çok boncuk var. Ben onları yani eşit olsun istiyorum. Yani boncuklar olmasa daha güzel olurdu ama ben buna yine de on veriyorum. Boncukları belki çıkarabilirim. Ya çıkarabilirim aslında ben bunun boncuklarını. Neden çıkaramayayım ki?
Şu an hiç uğraşamam gerçekten arkadaşlar. Ben bunu birazdan falan çıkarırım. Ya of, elimden kayıyor. Ya bozmayayım da. Hemen küpemi küpeyi bozarım. Ben bunu az sonra yapayım. Ben bunu on veririm. Of, çıkar şunu şöyle ya. Sinirim bozuldu. Şöyle bir yüzük. Bana pek uymaz yani. Benim parmaklarım azıcık incedir. Kalın değil, onun için düşüyor. Düştüğü için ben bunda bir puan kırıyorum ama şeklini beğendim. Şimdi ben dokuz buçuk. Bu şu da şöyleymiş. E işte azıcık parmağımdan düşmüyor ama çok sallarsam düşer. O pırıltılı güzel. Şu yüzük de benim bana kuzenimin doğum günü aldığı yüzük. Bunu yani bunu teyzem vermedi. Çünkü göstermedim. Şimdi geri düzenleyelim. Böyle bunun içine koyalım. Şöyle mi yapsam? Mesela küpemi şöyle alta koyayım. Bunu da böyle üstüne böyle kapatayım. Yani yer çok yer alıyor ama işte öyle mesela altında olduğunu da bilmiyorum. Aa, kulağım acıyor. Şu pek acımıyor. Şu çok acıyor. Şunu şöyle takıyorum. Bu arada istediğiniz videoları bakın her videoda söylüyorum. İstediğiniz videoları yorumlara yazın. Ben sizin istediğiniz videoları yapayım lütfen. Söyleyin, yorumlara yazın. Ben sizin istediğiniz videoları zaten yaparım. Ee, bir de neydi? Bu arada istediğim videoları yapmamı istiyorsanız o zaman ne desem, ne yapsam, elli seksen abone getirseniz yaparım. Birincisi bu. İkincisi de şey neydi? Kendi videolarınızda benim adımı vermek. Yani kendi videolarınıza benim adımı verin. İkincisi uyar. Ya da üç, İkisini de yapın siz. Ve elli seksen aboneye getirin. Bir de yani videolarda benim adımı söyleyin. Lütfen. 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 Tamam. O zaman lütfen dediğimize göre yani videomuzu geri dönebiliriz. Bunları <coughs> düzeltelim. Arkadaşlar bakın. Lütfen artık abone yapın ya. Yapın artık abonenizi. Yapmıyorsunuz ama. Yani, yani var ya artık şeyde duruverdik. yirmi birinci abonemizde duruverdik. Yani yapmayın ya. Lütfen. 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 Sizi çok seviyorum. Lütfen. Hep kol, hep bilekliğim çok var gerçekten. Bilekliklerden bayağı var. Kolyelerden bir, iki tane var kolye. Hayır, üç tane var. Evet, üç. Birinciyi yapın. İstediğiniz videolar için e, elli seksen abone getirin ve videolar, kendi videolarınızı benim adım verin. İstediklerim bu sizden. Ama en çok istediğim de videolar benim adımı vermek ve beni elli, altmış, yetmiş, seksen şeylere getirin yani ya beni. Bu dört, bu ya seksen ya yetmiş ya altmış ya elli. Bu dördünden birisine beni getir ama en çok seksen. Lütfen. Lütfen. Sizi çok seviyorum bakın. Burada kaç saatte ikna etmeye çalışıyorum lütfen. Beni seviyorsanız bakın, beni seviyorsanız. Yapmazsanız beni sevmiyorsunuz demektir. Evet, ben takipçilerim ben güveniyorum yani. Neden benim takipçilerim yapmasın? Neden ben şu anda böyle konuştum? Benim takipçilerim neden böyle yapmasın ha? Neden neden? Benim takipçilerim neden bana böyle yapmasın? Değil mi ya arkadaşlar? Ben size videomun ismini de söylemiştim. Bana yorum yapanlar Arin Kaya, e, Ali Yonca, sonrasında Ayşe Kandemir mi falan, sonrasında Mustafa Kandemir mi, Emre Omaççı, Hüseyin Omaççı, Seyran Panay, Nurcan Panay mıydı bilmiyorum işte. Vardı yani. Bak ben sizin isimlerini söylüyorum. Siz de lütfen benim ismimi söyleyin. O zaman videomuz bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Yani Görüşürüz. Bay bay. Bu arada e, bir otuz abone getirsek belki bir arkadaşımı kışkırtma videosu gelebilir. Gelmese de bilene bir mesela perşembe cuma günü belki yapabilirim müsait olursam. Gelmese de bilene yaparım ben size. Canım takipçilerim. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Görüşürüz, bay bay.